Suavitel Red Carpet, eczanelerde. İsviçre patentli kolajen boost. Zamanı durdur.
Sana bir tepki var. Böyle güzel değil her şey. Sana bir cevap geldi.
Ya.
En, en sevdiğin kankandan.
Kimden?
Çağla Şikel, buyursun.
<laughs>
Radikal bir kararla sekiz yıllık aşk orucunu bozdu. Çağla Şikel'in zamanlaması manidar bulundu.
Bence burada bir manevra yapıyor. Çünkü televizyon programı iyi gitmiyor. Ben onun haberlerini alıyorum.
Yıllardır özel hayatını gözlerden uzak sürdüren güzel ismin aşk hamlesi iddiaları alevlendirdi. Reytinglere aşk dopingi mi?
Önemli bir kanalda, önemli bir saatte yer alıyor ama istenilen reytingleri getirmiyor. Onu biliyoruz.
Sunuculuk yapan Çağla aşk haberleriyle düşen reytingleri yükseltmek mi istiyor?
Yok, gördüğünüz gibi her şey.
Her şey yolunda galiba.
Öpüyorum. Görüşürüz.
Reyting kaygısı sadece aşk ateşini harlamadı. İki eski partner, iki yakın dostun arasını mı açtı? Çağla Şikel ve Alişan arasında soğuk rüzgarlar mı esiyor? Ünlü güzelden iddialara olay gönderme. Eski eşi Emre Altuğ ile ayrıldıktan sonra özel hayatını gözlerden uzak sürdürmeye çalışan Çağla Şikel gizlilik sözleşmesini rafa kaldırdı.
İyi akşamlar, afiyet olsun. Nasılsınız? Nail Bey'le birlikteydiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Efendim yeni bir ilişki mi sizden öğrenelim hemen. Sizi de bulmuşken beraber, beraber içeride.
Adı birçok ünlü isimle anılan Çağla Şikel aradığı aşkı sonunda buldu. Ünlü güzel gönlünü avukat Nail Gönenli'ye kaptırdı.
Birlikte Nail Bey'in de evine geldiniz arkadaşlarınızla birlikte.
Nail Bey, neler söyleyeceksiniz ilişkiyle alakalı?
Kendisinin evi burası. Çok kısa konuşsaydık. Lütfen. İyi geceler.
Hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman. Teşekkür ederim.
Sürpriz aşk gündeme bomba gibi düşerken Çağla Şikel'in mutluluğu dikkatlerden kaçmadı.
Sağ olun.
Yok, gördüğünüz gibi her şey.
Her şey yolunda galiba.
Tamam. Öpüyorum. Görüşürüz.
Çağla Şikel ve Nail Gönenli bu yılın iddialı çiftleri arasında yerini aldı.
sekiz yıl sonra gerçekten hani kalbinizi birine açmak bizi de çok mutlu etti, çok heyecanlandırdı. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladı?
Hiçbir zaman konuşmayacağım, hiçbir zaman.
İkili hakkındaki haberlerin yankıları sürerken yorumcumuz Arto Dalga'nın iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Çağla'dan düşen reytinglere aşk dopingi mi?
Bence burada bir manevra yapıyor. Çünkü televizyon programı iyi gitmiyor. Ben onun haberlerini alıyorum.
Arto Dalga aşk hamlesi iddialarından sonra asıl bombayı patlattı. Reyting kaygısı sıkı dostların arasını mı açtı?
Arkada kıyameti koparmış bu. Benim doktorlarımı alıyor, benim doktorlarımı çağırıyor. Oradaki olan, düşün seni almış yıllarca seni partner yapmış. İşte Çağla'yı, Çağla'yı ancak manken olarak tanıyordunuz o kadar.
Tabii ilk Alişan'la başladılar.
Nereden tanıyacaksınız? Bir de oynadığı roman e, dizisi. Onda da o da
O da Alişan'laydı.
Yine
Alişan'la.
Alişan'laydı.
Alişan'laydı.
Allah için sağ olsun çocuk. Zaten ekmeği bir şekilde hep veren o oldu.
Evet.
Arto Dalga'nın iddialarından sonra gözler ünlü güzele çevrildi. Çağla'dan imalı paylaşım geldi. Bir kitaptan alıntı yapan Şikel siyah fona bir balık akvaryumun içinde kakasını yaparsa bir sonraki turda kendi kakasıyla burun buruna gelir. Bu da nereden çıktı diye düşünür. Oysaki kaka Kendi üretimi, kendi karmasıdır. Okyanusu açılana kadar da onunla karşılaşmak zorundadır yazdı. Peki bu gönderme kime? Gizlilik sözleşmesi iddialarından sonra adının birçok isimle anılmasına tepki gösterdiği konuşulan Emre Altuğ'a mı? Geçmiş kızgınlıklarına mı? Yoksa kendisini eleştiren Arto Dalga'ya mı?
Ay o son bakış beni bitiriyor ya. Arto sence sana mı yazdı bunu?
Yani yorum bile yapmak istemiyorum. Yani.
Burada şey diyor, ne ekersen onu biçersin diyor. Bir kaka karmasından bahsetmiş.
Yani.
Bir
Ee,
İlk defa duydum kaka karmasında.
kitaptan alıntı. Ne ekersen onu biçersin derken acaba?
bu da ancak ondan çıkabilirdi böyle bir kaka, böyle bir kaka muhabbeti.
Ay başka bir şey geldi aklıma. Acaba gerçekten Alişan da ona zamanında bir şey yaptı mı?
Bilemiyorum da ben kendi üstüme alınacağım bir yazı olduğunu düşünmüyorum.
Aman diyorsun.
Rejide yanlış düşünmüş herhalde, bilemiyorum.
Bazı insanlar yazmışlar ama böyle Arto'ya yazmış.
Yani. <laughs> Evet. Sana da demiş olabilir.
Nail çok e, seviyormuş Çağla'yı.
Seviyor muymuş? Ne güzel.
Burcu ne olacak?
Ne olacak?
Burcu ne olacak?
A, bitmiştir artık o canım.
Aa, bitmiş de mekana gitmiş kız basmış.
İnanamadım işte, bir de gözümle göreyim.
O zaman Burcu bu lafı paylaşması gerekiyordu o zaman. Değil mi?
Hmm. Ay artık Çağla cepheyi de çoğalttı. Biz Burcu'ya da yazmış olabilir vallahi, her şey olabilir.
Ha, onu bilemeyiz, doğru.
Ay cepheleri çoğaltmak da yorucu be. Öf ya her cephede savaşılırız evvelallah da. Çok yorucu ya. Safları sıklaştırmak lazım.
Her kadın mutlu olmayı hak ediyor yani.
Ben ben şurada yokum ama. Hani e, kadın bir mekanı basacak kadar bir adamdan hala umudunu kaybetmemişse o adam onun sinyaldedir. Ebru.
Yok canım, bazen takıntılı hatunlar da var, neler var canım, öyle düşünme adam sinyalde diye.
Sinyal. Ha.
Yok, bazen takıntılı kadınlar da var.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Kopamıyor. Belki barışırız, umi, bunu Burcu için söylemiyorum.
Yani
Genel olarak bazı acaba mı acaba mı? Adamlar da var böyle yani. Çabuk, her bazı insan çabuk kopamıyor.
<laughs> Bu ne demek istiyor?
ama Burcu öyle bir kadın değil ya.
Bilmiyoruz. Nereden biliyoruz? Hiç oturdun mu, vakit geçirdin mi, kızı tanıyor musun?
Ha.
Takıntılı olmasa eski eşiyle bir daha evlenmezdi. Demek ki çabuk kopamayan bir kadın Burcu.
Hmm, bak değişik bir şey. Burcu takıntısından mı gitmiş basmıştır yoksa Nail hala sinyalde midir Burcu'ya?
Hayat, Nail de gördüğünüz gibi devamlı ünlülerle birlikte olan bir arkadaşımız.
Evet evet Umut Evirgen'in part iki.
Dolayısıyla <clears throat> hani daha sade bir vatandaşla göremedik son zamanlarda. <laughs> Dolayısıyla
O çevrede
O bize ne için yazmıştı?
yani
Kimin için?
o çevrede geziyorsa
Ha Nur, Nur bir şey kız vardı oyuncu, evet onun için.
şey, bu arada Çağla Şikel eskiden de Mehmet Ali'nin hostesiydi değil mi? Oradan
Oo,
Çarkıfelek'te.
gelme.
öyle mi?
Tabii.
Onu bilmiyorum.
En eski, evet, Çarkıfelek.
Değil mi?
Tabii
Aa!
Ama hiç söylemez mesela.
Çarkıfelek'te vardı.
Çok ahdi vefası vardır ya. Onun için onun için Alişan'a da yaptığı doğrudur bence.
Aa hiç bilmiyorum.
Yok zaten sen onu düzgün iyi bir kaynaktan öğrendin değil mi?
Yani Mehmet Ali ilk ilk elini uzat. Aynen o ilk elini uzatanlardan biri değil miydi? Şimdi ahdi vefa bu kaka olayı bilmem ne diyorsun ya, döner dolaşır. Yani evet, yani onun da ahdi vefaları döner dolaşır, o kakayla
Ha, bir kendine bak diyor. Sen hatırlıyor musun?
Neyi?
yüz yüze tutar seni.
Öyle hayal meyal hatırlıyorum, doğru söylüyor.
Yani.
Hayal meyal ama bayağı ben en kötü bir yirmi sene, on beş on altı senesi rahat vardır o işin.
Şimdi niye Çarkıfelek'te yani hostes olun, ol, ol, olmayınca çok kaliteli mi olmuş oluyor? Bilakis Çarkıfelek gibi bir yerde çalışmışsan zaten level öyle atlarsın.
Öyle başlanır.
Level'ı onu söylememekle atlayamazsın.
Eskiden Çarkıfelek, Çarkıfelek'ti.
Ondan sonra gidip <laughs> ya aa Mehmet
Eskiden Çarkıfelek, şimdi evet tabii canım.
Toblerone'daki açan mı?
Ha?
Mehmet
Böyle Ha.
Evet, aynen oydu, hostesiydi.
Aa, güzel, tam boyu oluyor.
Mehmet Ali Mehmet Ali bundan dünyada onlarca kere Çarkıfelek ödülü aldı biliyorsun.
Evet.
Global bir yarışmadır o.
Bir kere en kült, en e, oturmuş program.
Aynen. Bir kere
Çarkıfelek.
Aynen.
sen Mehmet Ali'ye teşekkür ettiğini duydun mu?
Hiç ben ağzında Mehmet Ali ile hiçbir şey duymadım ilgili.
Asa a teşekkür ediyorum. Yani onun için o kakalar muhtemelen senin yüzüne devamlı geliyor tabii dönerken.
Aa, belki de bir... Belki de araları kötüdür Arto. Sence?
Bilemiyorum araları kötü mü değil mi? Ama iyiyken de hiç söylediğini duydun mu?
Biliyorsun o hiç...
Bak hiç hatırlamıyorsun.
Aa, alo diyormuşuz.
Çarkıfelek'in hostesiydi.
Bir dakika dur bakayım. Mehmet Ali Erbil mi yoksa günaydın? Bravo. Mehmet Ali Erbil soralım.
Aa, aa günaydın.
Günaydın, günaydın arkadaş.
O ya sesini böyle duymak var ya, günaydın ya.
Aa, biri daha mı bağlanacak?
Harikasın.
Arto ağzına sağlık. Bazı insanlar hak ediyorlar. Yani susmamak gerekiyor biliyor musun?
Doğru söylüyorsun.
Ne oldu?
Yani sustum da doğru. Ben bir buçuk saat programda sustum. Dedim ki herhalde kadın level atladı bak. Yani Çarkıfeleği anlıyor. Çarkıfeleğe hostes olmak için kapıda yatarlardı o zamanlar.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Aynen öyle. Dünyada onlarca ödülün var. Dünyanın verdiği. Dünya platformunda.
Ve ve kadın orada bir kelime etmez mi? Bir buçuk saat benim hakkımda program yaptı. Ben de sizinle birlikte çalıştım Mehmet Ali Bey. Demez mi?
Demedi mi ya? Demedi mi?
Demedi ya. Çok ayıp, çok ayıp.
Aa.
Yazıklar olsun.
O. Ee,
Haklısın Mehmet Ali. Çok çok haklı. Çok haklı.
peki sence Mehmet Ali neden böyle bir şeyi inkar etti?
Neyin kompleksi?
Kompleks yaptı?
Söylüyorum işte kompleks yarattı kendini. Orada sabah programı yapıyor da şey oldu sandı, level atladı sandı.
Ee, onun için level atlaması için e, çok iyi bir reytingi olması lazım Mehmet Ali. Orada orada olan program...
Asla asla reyting reyting alamaz.
Aynen.
Ben de oraya öylesine babamın hayrına gitmedim.
Ne bak?
Para aldığım için gittim. Onu da bilin.
Aa!
Bravo Mehmet Ali.
Oo, bir dakika, şok açıklamalar şu an Mehmet Ali Erbil'den para aldığım için.
Bravo Mehmet Ali. Bravo. İlk de doğruyu söyleyelim abi.
Ay bravo Mehmet Ali ya, açık açık.
İşte bu. Bravo Mehmet Ali.
Peki Mehmet Ali Bey niye programda söylemediniz? Orada canlı yayındayken benim hostesimdin.
Onu, evet onun programı çünkü.
Yakışmazdı bana orada. Orada bana yakışmazdı.
Doğru, o da doğru söylüyor.
Doğru söylüyorsun çünkü onun programına misafir olmuşsun. Bir şekilde de ücret de ödenmiş. Allah'a şükürler olsun. Ee, sen tabii ki asaleti yapmışsın ama şu anda bağlanarak bunu söylemek...
Yakışır mı? Yakışır mı Mehmet Ali Erbil'e orada ona bahsetmek?
Aynen.
O bahsetmemiş.
Tabii.
Benim için program hazırlamışlar. Bir buçuk saat benim e, kariyerimle ilgili program yapmışlar.
Benim programımda kimler kimler hostes olmadı biliyorsun Arto.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Söylemediğine inanamıyorum.
Şu anda ekranda zaten onun hostes olduğu dönemden bir görüntü.
Evet.
Kulisimde her şeyi bak söylüyorum. Kulisimden ayrılmaz o Çarkıfelek zamanı.
Burada başka bir anlam da var muhtemelen. Teşekkür
Anlamını her şeyini size halka bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Harikasın Mehmet Ali. Ya bu insanların gerçek yüzlerini ara ara böyle göstermek gerekiyor.
Hadi konuşsun bakalım şimdi. Avukat da sevgili bulmuş. Avukatı bakalım korusun onu.
Aynen öyle.
Ha, Mehmet Ali böyle kolay kolay bu hale gelmez
Doğru söylüyorsun. Bir şey diyemiyorum. Bak ne kadar gönül. Aynen.
Çok kırılmış.
ve hala üzerine bakın, hala diyorum yılların sanatçısı üzerine para vererek reytingi için çağırdığınız bir isim size bunu söylüyor.
Doğru, bravo.
Evet.
Üstüne para vermişsiniz adamın. Yani düşün, bu adamı sen yok sayıyorsun, orada yaşadıkların geçmiş.
Ha. Hala onuru etmeyi bilmiyorsun. Bir de emek vermiş sana,
Bilmiyorsun.
Hayır, orada çok mu böyle küçük bir şey orada hostes olmak?
para vermiş.
Ben,
Eskiden hiç değildi. Eskiden hatta tabii.
Hayır, eskiden herkes aa deli misin? Sıraya giriyordu ki Mehmet Ali ile çalışayım da meşhur olayım diye.
Tabii. Ay yoktu ki o başka program.
Senle çalışanların hepsi meşhur oldu bu arada.
ya ben size bir söylesem kimler kimlerin bugün meşhur olanların anneleri gelirdi kapıya. Kızımı hostes al diye.
Aynen. Doğru söylüyorsun.
O dönem tabii ha, Çarkıfelek hala Türkiye'nin en gelmiş geçmiş en başarılı e, imza işi.
Çok en, en,
Ve bunu sen zaten kuşkusuz ki en iyi yaptın.
en iyi.
Bunun, bunun en büyük tanığı da Stelio'dur. Stelyo Pippis'tir. Çağla Şikel'in hostes olmasını.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Onunla da flörtü vardı zaten galiba, değil mi? Onunla da.
Tabii ona yalvardı, onunla flört oldu da girdi Çarkıfelek'e.
Aa. Bayağı yıllar sonra gelen itiraflar.
Oo, ama haklı, gönlü kırılmış abi. Onu çağırıyorsun, onunla ilgili bir şey et, söz lakırdı.
Bir de hoş bir anı.
Evet.
Evet, çok güzel bir anı. Niye söylemezsin?
Hani yıllar sonra desin, düşünsene sen beni ağırlıyorsun, bir can senle iş yapmıştık demek ne kadar nedir?
Neyin kompleksi olabilir sanki?
Çünkü, çünkü siz inkar ettiğiniz ve çevrenize çizdiğiniz o pembe peri masalında yaşamıyorsunuz. Gerçeğinizi biliyoruz.
Aynen öyle.
Eşinizden niye ayrıldığınızı biliyoruz.
Ha.
Özel hayatınızı zaten biliyoruz. E geçmişte zaten hosteslik yaptığınızı biliyoruz.
Eski defilelerinizi biliyoruz.
Bu arada, bu arada Çağla Şikel, geçmişte saklayabileceğin en saçma şeyi saklamışsın. Keşke diğer şeyleri saklasan.
Yani bak benim efendiliğime bakın ki orada bir kelime etmedim değil mi? Farkında mısınız?
Evet evet şimdi söyledin, o da herhalde biz
Evet, hayır, inanamıyorum ya.
Peki reklam arasında hiç demedin mi yani Çağla, hani bunu
söyledik diye.
Niye desin hayatım,
bir reklam
Hayır, hayır,
onun bir
arasında bak canlı
asla, asla.
misafir olarak gidiyor.
yayında değil ama.
Böyle bir şey söyleyemez.
Ama onu onore edilmek için yapılmış program.
Niye söylesin asil adam? Niye söylesin asil adam?
Ama gerçekten asaletini bozmamış.
Yani harika yapmış.
Ha ben olsam reklam arasında derim ya.
Bir sorsun bakalım, sorsun bakalım, belki söylemiştir.
Hayırdır yani.
Reklam arasında bir şey...
Hayır, hayır efendim ya ben
Niye tenezzül etsin?
Bir cevap ver.
Alzheimer olmadım da Allah'a şükür.
Bir daha söyler misiniz?
Alzheimer olmadım al.
Alzheimer olmadım Allah'a şükür. Hiçbir şekilde bahsetmedi.
E tamam zaten niye bahsetme?
Bravo, harika.
Yani ben olsa ben de sorardım ama biliyor musun?
Tabii, ha?
Ben sorardım.
Ben de sorardım.
Ne cevap verecek bakalım siyah
Re-
İşte
zeminde buna, siyah zeminde.
Bravo, bravo.
Dönerek belki e, burun vurduysa kendiyle ilgili anılarını anlatıyordur belki deyim olarak.
Kaka.
Ha, anlatsın bakalım.
Ee, ne güzel bir şey söyledin. Sabahleyin günümüzü gün ettin valla. Bazı insanların işte böyle e, bazı şeylerini anlatmak lazım.
Ama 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 Arto sen de susmuyorsun.
Ya sen
Susmamak lazım. Susmamak.
Aynen öyle. Susmamak lazım abi. Su.
neleri biliyorsunuz değil mi? Kara kutusunuz siz.
Tabii canım, susmamak lazım. Biz susuyoruz.
Yok yok yok.
Biz susuyoruz da etrafta işte e, havlama sesleri geliyor da bizim kibarlığımızdan.
Bu Arto nasıl susmuş hali?
Bu yani.
Yani yo, normalde sana yazdım bu mesajı. Bilal, Bilal rica etti diye Bilal'i kıramadığım için de canlı yayına bağlandım.
Eksik olma. Ya çok iyi yaptın biliyor musun?
Ha çok güzel tabii ki burada şu an bunu konuşmak çok güzel.
Çok iyi yaptın bunu paylaşmakla. Ne kadar iyi yaptın. Doğru söylüyor.
Peki hast...
Stelyo Pipis sayesinde
Evet doğru o dönemde.
Hatırlıyor musun?
doğru girdi. Çünkü Stelyo Pipis'le flört ediyordu değil mi?
Ben hatırladım.
Onun sayesinde.
Tabii tabii tabii. Bilmeyen
Peki
Dur bir dakika.
yok ya.
bir şey söyle.
E ben Stelio'yla bir beraber yaşıyordum.
Ne?
O, o da o da bizimle birlikte yaşıyordu evde.
Aa, bayağı.
Tabii.
Peki hasta olduğun dönemde de mi hiç aramadı Mehmet Ali? Bir geçmiş olsun.
Hayır, hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Yok, ne arayacak zaten bunu, böyle bir şeyi
Bunu söylemeyen.
E
söylemeyen adam.
Ay.
bu ara, bu arada yeri gelmişken söyleyeyim.
Tabii.
Bütün medyada e, şey yeri çıktı. E, Çiğdem Tunç hastaneye gelmiş. Ben ona donör olurdum. E, canımı bile verirdim diye bütün medyada yayınlanmış. Ona
Evet.
Doğru mu?
bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Ha.
Tabii tabii.
Ay canım.
Bütün
Ne güzel.
Bravo.
gazetelerde var.
Çiğ.
Çünkü bütün gazetelerde.
E siz zaten çok çok eski dostsunuzdur.
Ne güzel.
Çok.
İşte dostluk bunlar ya. Bunlar bu güzellikler.
Instagram'da Instagram'da da kullandım.
Ay canım Mehmet Ali'm, özledik seni.
Evet.
Bekliyoruz, yapalım.
Canım, canım inşallah geleceğim. İyiyim çok şükür.
Tamam.
O bir buçuk aylık öksürüğüm sonunda bitti, temizlendi.
Sesin sesin çok güzel.
Evet o öksürük maalesef kronikleşmişti. Duyduk ama geçti galiba.
Sesi çok güzel geliyor.
Geçti geçti çok şükür.
Sesin de çok güzel geliyor, enerjin de öyle.
Evet.
Canım sizi, sizleri çok seviyorum hepinizi.
Senin öfken de çok tatlı. Biz de seni çok seviyoruz.
Canım biz de seni çok seviyoruz. Sen sen
Her zaman burada bekleriz, ağırlarız ama para vermeyiz.
Kolay gelsin. Ne olursunuz. Do ne olur bak halk için, kamuoyu için doğrulardan kaçınmayın ya. Ne olur.
evet evet evet. Evet evet.
Yok çok haklısın.
Çok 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 tatlısın.
Çok teşekkürler Mehmet Ali.
Çok önemli bir adamsın hayatımızda.
Mehmet Ali Erbil'e bugün bakın öyle üstü, burnu burnu havada sunucular Mehmet Ali Erbil'e para veriyorlar reyting yapsın diye.
Ya kapılarında yatıyorlardı, kapılarında.
Para veriyorlar. Mehmet Ali de bunu açık yürekli söyledi. Kabul ettim paraya gitmedi. Ya sana helal olsun. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Sen televizyonculuk nedir, matematik nedir çok iyi bilen bir adamsın.
Evet.
O yüzden senden faydalanmaları böyle.
Aynen öyle. İşte. <laughs>
E işte.
Valla çok mutlu olduk.
Canım benim ya. Hem en yakın zamanda görüşüyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Seviyorum sizleri canım. Kolay gelsin.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok yok yok.
Oh.
Bülent Ersoy için bir şey söylemek istiyor musun?
Kim için?
Bülent Ersoy için.
<laughs> Onunla da ilgili yakında açıklama yapacağım.
Aa.
Herkes, herkes, herkes korkar ondan.
Aa! <laughs>
Artık saygıdan mıdır, haşmetten midir, nedir? Korkar ama Yeri geldiğinde Çiğdem Tunç'la ilgili, onunla ilgili çok önemli bir anımız var. Onu da açıklayacağım.
Ay o zaman bekliyoruz.
Bekliyoruz mutlaka.
O zaman Bilal'le konuşuyoruz hemen.
Evet, seni çok ağırlamak isteriz.
Tamam, tamam, tamam.
Seni seviyoruz.
Benim, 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 benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Güzeller güzeli torununu da çok öpüyoruz.
Tabii ya, herhalde.
Ölüm, ölümle kaç gece, kaç kere burun buruna gelmişim.
Bir buçuk yıl verdi.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen, aynen.
Aynen öyle. Allah uzun ömürler versin.
Uzun ömür.
Canım benim, öpüyorum sizleri.
Canım. İyi öpüyoruz biz de.
Biz de öpüyoruz.
Bye.
Hadi bakın.
Bilal'ciğime selamlar Bilal'ime.
Baş üstüne.
Söyleriz. Çok teşekkürler. Evet, Çağla Şikel'le alakalı çarpıcı açıklamalarda bulundu Mehmet Ali Erbil.
Evet, olay açıklamalar. Evet.
Sanırım e, başlık belli artık, susmayalım neyin kompleksi dedi. E, Çağla geldiği yeri unuttu.
Çok gönül.
Benim dedi kulisinden çıkmıyordu.
Aynen.
Stelyo Pipis'le sevgili olup e, orada kendini zorla Toblerone'da
Kabul etti, aynen.
Nasıl yaptı?
hostes yaptı ve bunu bir kere bile söylemedi dedi. Haklı bir isyanı vardı.
Haklı, haklı.
Evet, çok.
Çağla Şikel'in bakalım siyah fon cevabı ne olacakmış, onu da söyledi.
<laughs> Siyah fonu kendi için yazmış meğersem bak.
Güzel. Tam magazin yaşandı şu an. Hoşuma gitti.
Evet. Aynen.
Bircan bunu sevdi.
Ya.
Like.
Sevdim.
Güzel. Böyle hak edenlere hak ettiği cevaplar verilmeli.
Büyük başlık vibe alıyorum siz.
Evet.
<laughs>
Çünkü
Alıyor musun sen de vibe?
Sürmanşet vibe alıyorum.
Bir vibe alıyor.
alıyorum. Senden bir vibe alıyorum. Bugün çok güzelsin bu arada.
Ay keyfi.
Bugün, bugün, bugün benimle uğraşmıyor.
Sana salça olamıyorum o yüzden. Bugün güzelliğin beni susturdu.
Ah hayatım.
Ay ne tatlı. Mermer gibi olmuş bugün maşallah.
Eski Türkiye güzeli.
Evet herhalde.
Nasıl beğenmeyeyim?
Ben bildiğim yani izliyor, bana yazıyorlar diyor ki sana böyle bir, bu adam benimle yirmi yıldır uğraşıyor ki siz bilmediğiniz için.
Kainat mıydı?
Aa, biz de o, Amerika'da
<laughs>
Yani
birlikteydik,
Evet, evet.
dışarıdaymış gibi hani televizyonu unutuyor artık
Londra'da birlikte. Biz
Evet.
biliyorsunuz öyle arkadaş.
ama hayır şey ya şimdi burada savunalım istiyorum. Neyi? O onu düşünüyor, ben bunu düşünüyorum.
Aynen.
Ama bizim sevgimiz gerçekten çok güzel bir sevgidir. Biz çok uzun yıllar çok çok şeyler paylaştık.
Evet vallahi ben severim.
Yani öyle evet kav- ama kavga...
Ben de kredisi olduğu için kredisinden düşüyorum. Ondan. <laughs>
Pardon, sen bana neler söyledin?
Aa hadi yine kavga.
Bak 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 işte bak zorla kaşınıyor.
Ama dur.
Neyse.
Kaşınıyor. Ay çok haklısın. Beter arasında halledelim onu hayatım. Çok, sen kaşındın.
Adamsın kanka. Ha.
Sen kaşındın.
Ama en güzeli güzel kaşıdı Mehmet Ali. Süperdi.
Evet. Şimdi mutlu, benimle uğraşmaz bugün.
Ay çok mutluyum hiç.
Şu anda şeyi değişti.
Evet, enerjisi gitti.
Oh be. Gerçekler ortaya çıkıyor.
Aurayı değişti.
Bayılıyorum işte.
Ya Arto'nun aslında de- derdi bu. Gerçekler ortaya çıksın.
Evet. Evet.
Hani böyle yok ben sevgilim, ben rahibe Teresa falan.
Ay Mimi aynı. Oy, sekiz yıldır kimse yok.
Yok. Doğruları söyleyelim diyor. Şimdi geçiyoruz doğruları yine.